Merhaba arkadaşlar. Futbolcular genellikle eski takımına gol attıktan sonra sevinmezler. Bu saygı göstergesidir. Hani işin adabı budur derler. Ancak tabii ki sevinenler de oluyor. Bugün bu futbolcuları konu aldık. İyi seyirler. Kalede Ivankov var. Futbol tarihinin en golcü kalecilerinden biri. Penaltıları hatasız atardı. Bursaspor'un şampiyon olduğu sezonda eski takımı Kayserispor'a karşı penaltıyı gole çevirdi. Şampiyonluğa giden maçlardan biriydi. Bu yüzden Ivankov sevinmemezlik yapmadı. İlk stoper David Luiz. Chelsea forması giydikten sonra PSG'ye transfer oldu. Brezilyalı eski takımıyla ilk karşılaşmasında gol atmayı başardı. Ancak ilginç bir şekilde çıldırarak sevindi. Birçok Chelsea taraftarı ona tepki göstermişti. Bir diğer stoper Leonardo Bonucci. Juventus'ta hocasıyla sorun yaşadı ve Milan'a transfer oldu. Milan Juventus maçında da gol attı. Gol sevincinde bu yüzü hatırladınız mı tarzı bir sevinç yaptı. İtalyan stoperin bu sevinci haftalarca konuşulmuştu. Yine de sonradan takıma geri dönmüştü. Bir diğer stoper Ramos. Ramos Sevilla ile futbola giriş yaptı. Kısa süre sonra Madrid'e transfer olan Ramos orada efsane oldu. Eski takımı Sevilla'ya karşı defalarca maça çıktı. Özellikle bir maçtan sonra onları delirtti. Sevilla taraftarları az kalsın sahaya inecekti. İlk orta saha Kevin De Bruyne Chelsea formasıyla tutmadı. Ancak daha sonra kendini çok geliştirdi. City formasıyla Chelsea'ye attığı golden sonra da sevinmeyi ihmal etmedi. Bir diğer orta saha Talisca. Bir golle değişen bir kariyer. Benfica'dan transfer olduğu Beşiktaş'ta eski takımına mükemmel bir gol attı. Talisca sanki intikam alır gibi sevindi. Bu golden sonra kariyeri yükselişe geçti. Taraflı tarafsız herkesin beğendiği bir oyuncu oldu. Bir diğer orta saha Emre Belözoğlu. Galatasaray'la başlayan kariyerinde birçok Avrupa takımında forma giydi. Ama Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra Fenerbahçe'nin efsanesi oldu. Emre Galatasaray'a attığı golden sonra da sevinmişti. Sağ kanatta Sercan Yıldırım var. Galatasaray ve Bursaspor'da şampiyonluk yaşayan Sercan bir anda unutulup gitti. Ta ki bu seneye kadar futbolcu Survivor'la yeniden gündeme geldi. Futbol kariyerinde hep yanlış adımlar attı. Sercan Balıkesirspor'da forma giyerken Galatasaray'a attığı golden sonra çıldırmıştı. Sol kanatta Di Maria var. Eski takımına gol atmayı seven oyunculardan biri. Gerek Manchester United, gerek Real Madrid, Di Maria affetmez. Genellikle attığı gollerden sonra sevindi. O da buna intikam olarak bakıyor. İlk forvet Lukaku. Manchester United'da oynarken eski takımı Everton'a gol attı. Ama sevinmekle kalmadı. Everton taraftarına doğru gol sevinci yaptı.
Onu Lukaku yapan Everton olmuştu. Kesinlikle bu sevinç ağır kaçtı. Ayrıca takımdan sorunsuz ayrılmıştı. Sevincine kimse anlam veremedi. Bir diğer forvet Emmanuel Adebayor. Eski takımına gol atıp tüm sahayı çılgınlar gibi koşmak. Adebayor abarttı. Arsenal'a gol attıktan sonra 80 metre koştu. Taraftarları delirtti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi 11'i görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşça kalın.